Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı varsa eğer, Kozahan'da içtiğimiz onlarca kahvenin, Uludağ'dan kana kana içtiğimiz suların, bereketli toprağından yediğimiz besinlerin hatrı kaç bin yıl sürer kim bilir. Farkındaydık 1978'de de, farkındayız şimdi de. Bu topraklarda yeşeren girişimciliğin aşkla yapıldığını biliyoruz. İşte bu aşkla bu toprakları kalkındırmayı istedik. O kahvelerin, suların, besinlerin borcunu ödemek için. Anadolu'nun ilk, Türkiye'nin ise ikinci SİAD'ı olma gururu ve tecrübesiyle Bursalı birçok iş insanına vizyon kazandırırken Anadolu'daki diğer SİAD'lara da rehber olduk. 23 milyar dolarlık ciro ve 12 milyar dolarlık ihracat yapan üyelerimiz tam 110 bin kişiye de iş imkanı sağlıyor. Geçen yıllara neler sığmadı ki? Yüzlerce toplantı yaptık. Yüzlerce konferans ve seminer düzenledik. Yüzlerce ziyaret gerçekleştirdik. Yüzlerce yayın çıkardık. Ve yüzlerce üniversite sanayi işbirliği çalışmaları yaptık. Bu kadar yıla nice yüzlerce iş sığdırdık. Yüzlerce ödül aldık verdik. Kurucu başkanımız merhum Doğan Ersöz adına 25 kez verdiğimiz ödül ülkede saygın bir yer edindi. Rahmi Koç, Hasan Arat, Sakıp Sabancı, Cavit Çağlar, Celal Sönmez, Hüseyin Özdilek, Kemal Coşkunöz, İbrahim Orhan, Ahmet Nazif ve Zeki Zorlu kardeşler, Muharrem Yılmaz, Talat Diniz, Hakkı Baykal, Şenol Şankaya, Celal Gökçen, Hüseyin Durmaz, Mehmet Erbak, Şahap Aktaş, Yılmaz ve Yaşar Küçükçalık, Faik Çelik, Halil Murat Orhan, Bosch, Tofaş, Oyak Renault, Borçelik ve Karsan bu ödüle layık görülen kişi ve kurumlar oldu. Eğitimi dert edindik. Sanayiyi dert edindik. Bursa'nın gelişmesini dert edindik kendimize. Öyle ki evlatlarımıza da bunu aşıladık. Yılmadık, çalıştık, çalıştık. Yorulunca daha çok çalıştık. Bu topraklara, bu toprağın insanına aşkla çalıştık. Bu sebeple Bursa Eğitim Geliştirme Vakfı, Savunma Sanayi Kümelenme Çalışması ve Bursa Lojistik Köy Projesi gibi önemli projelere imza attık. Biliyorduk ki çok sorumluluğumuz var. Bu nedenle Sevgi ve Eğitim Komitesi çalışmaları, Ar-Ge Mühendisi Yetiştirme Projesi ve Teknik Eğitimi İyileştirme Projesi, Kadını Güçlendirme Bursa Platformu çalışmaları gibi sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirdik. Sözün özü, Bursa'mızın iş dünyası ve sanayisi için çok şey yaptık ve daha yapacağımız çok işimiz var. Bursa'mız için, Türkiye'miz için ve geleceğimiz için aynı vizyon ve dinamizmle daha nice yıllara.